Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 15 Ocak Cumartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün 7 koşulu bir program var. Akşam koşusu olarak İstanbul'da 73 safkanın yer almış olduğu bir program. Yani kalabalık bir yarış programı bizi bekliyor. Tek altılı bir program tabii ki. Ama gündüz Adana'da 9 koşulu yine kalabalık bir yarış programı, çift altılı bir programımız var. Bu her iki programda yayında arkadaşlar. Ama akşamleyin, yarın akşam da bir Gulfstream Park'ta, yani cumartesi akşamı olarak söylüyorum. Bir yarışımız daha var. 9 koşulu bir program. Yine önemli koşulların da yer aldığı bir program var. Bu da gün içerisinde sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Tabii ki herkese açık olarak. Cumartesi pazar arkadaşlar Amerika yarışlarım biliyorsunuz. Verdiğim sözden geri dönmüyorum. Herkese açık olarak sunuyorum. Ama hafta içi gerçekten bazı arkadaşlarımız kırılıyor. Biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ben bunu defalarca söyledim. Yani sizler de en azından bu şekilde yapın. Bazı arkadaşlarımız burada sevdiğim kardeşlerim <laughs> bana kalkıp bugün ya sen de paracı oldun demesi bile inanın benim hiç hoşuma gitmeyen kelimeler. Ya ben paracı değilim ama gerçekten ben de bir bakıma geçimimi sağlamak zorundayım. Yani bir sürü masraf yaptım. İnanın bilgisayarı değiştirdim. Onun borcuna girdim. Hani şaka bir yana nereden ödeyeceğim? İşte bu bilgisayar, eski bilgisayar benim normal şekilde idare ederdi ama çok eksiği vardı. İkide bir programın ortasındayken kesilmeler yapıyordu. Bilmem ne yapıyordu. Zaten elektrik fişine sürekli takılıydı. Mikrofon gitti benim. Ucuz bir tane mikrofon aldık. 30 liraya, o patladı. <laughs> Çalışmıyor. Gittik taksitle başka bir mikrofon almak zorunda kaldık. Yani bir sürü şeyler taktık ama şaka değil. Bayağı bir taksit tutarları gidiyor. Zaten kazandığım para ne bileyim ki. Hani en azından buradan birbirimize destek olarak bunu yapmaya çalışıyorum ben de ama bazı arkadaşlarımız böyle kelime söylüyor. O söyleyen kardeşimiz geçenlerde altın tutturduk, teşekkür etti. Ya hiç demedi. Yılmaz abi al şunu da bir çay iç. <laughs> Yalan değil yani. İşin gerçek tarafı. Madem teşekkürle olmuyor. Markete ben gittiğim zaman bir şey alışveriş yaptığım zaman bana ya şu arkadaşlar bana teşekkür etti. Teşekkürü al da şuradan bir şeyler alayım desem acaba abes düşer mi düşmez mi? Değil mi arkadaşlar? Yani işin gerçek tarafı o. Ben de buradan bir şeyler geçindirmeye çalışıyorum. Bakın elektrikler zaten zamlandı. 12 saatten aşağı ben bilgisayarı açık bırakmıyorum. Zaten altıda iyice ısınmaya başladı. Bir korkuyorum hani yanar mı yanmaz mı artık ne yapalım? Devam ediyoruz artık. Yapacak bir şey de yok. Yani sizden de destek gelmese yani oturalım şey yapalım, dizi izleyelim, <laughs> belgesel bakalım. Yapacağımız iş bu. Başka yapacağımız bir şey yok. Zaten emekli de olduk. Hadi olalım olalım diye uğraştık uğraştık uğraştık. En sonunda emekli olduk. Ama şu emekliye verilen para da yani ev kira bilmem ne, elektrik, su, ıvır zıvır. Ya kolay değil. Gerçekten yaşamak gerçekten iyice zorlaştı. Yani Biraz sizlerden destek bekliyorum bu konuda. Yani ben kalkıp da bana sadaka verin anlamında bir şey konuşmuyorum. Sadece emeğe karşı bir saygı gösterin. Bu at yarışı hiçbir kimsenin de dört dörtlük bildiği bir yarış şeyi değil arkadaşlar. Ben bunu sürekli de söylüyorum. Yani bazı arkadaşlarımız ahkam kesiliyor ama bunun bileni yok arkadaşlar. Ne adam altındaki atını kazanmasını bekler ya şeyini bekler. Ya senelerce at verdik. Hatta Joker'in ismini söylemeyeceğim. Kazanır, yani %100 kazanır olarak gördüğüm bir yarış vardı. Üstündeki güvenmiyor. Ben ne yapabilirim şimdi? Üstündeki güvenmiyor. İki atın arasına girse yarış kazanacak. Gitti dolaştı nasıl diye kaybedeceğim diye bari tabelaya girer miyim hesabı yaptı. At fişek gibi geldi. Üçüncü oldu. Ama yarış kaybetti nasıl? Baş boyun kaybetti. Bu da 90 senesinde oldu. Tam 90 senesinde. Yani atın ismini de söylemeyeceğim. Benim de ilgilendiğim bir safkandı. Sürekli çalıştırdığım bir safkandı. Sonra yarış bitti. Geldi özür diledi. Ben inanmadım dedi. Altındaki ata dedi. İnanmadım yani böyle koşacağını. Düşünün yani. Bu işin gerçeği yani. Çok güvenirsin, yarış kaybedersin. Hiç güvenmezsin, böyle yarış kaybedersin arkadaşlar. Yani bu işler böyle. O yüzden bu işi bileni yok. Yeri gelir 7 yarış tahmin veririm. 7'si de 0 çeker. Ama 10 yarışı veririm. 10'da 10'da 10 çıkar. Yani bu işler böyle arkadaşlar. Yani ben bazen tahminler veriyorum ama en azından bu çorbada bir tuzum olsun anlamında sizler de gerçekten kendinize göre bir fikir sahibi yapabilirsiniz. Yani ortaya bir harmanlayıp bir şeyler kurabilirsiniz. Bunu daha evvel yapan arkadaşlarımız vardı. Bayağı da güzel ikramiyeler aldılar. Yani ben de istiyorum ki herkes yakalasın, herkes şey yapsın. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden Amerika yarışları verdiğim zaman bunu zaten ben kendi özverimden veriyorum. Yani yoksa hiç burada programını yapmam. Direkt Instagram'dan paylaşırım. Bana üyelik, paralı üyelik yapanlara paylaşırım. Burada hiç kimsenin de ruhu duymaz. Yani bunu da yapabilirim ama yapmıyorum. En azından sizlere de bir katkıda belki bulunur, belki bir şey olur diye bir şeyler yapıyorum. Yani yurt dışı yarışları 10 numara mı yapıyorum? 10 numara değil. Zaten Amerika yarışları bu aralar bayağı iyice zorlaştı. Ama Allah şükürler olsun aylık şeye tutturduğum zaman zarar ettirtmiyorum. En azından onu da belirteyim. Neyse arkadaşlar, herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen şu yarış programına geçiş yapalım. Sizlere de sağ salim bunlara ulaştırmaya çalışayım. Birinci koşu saat 18.30'da başlıyor. Şartlı 4. 4 yaşlı Arapların 1500 metrelik sentetik yarışıyla. 6, 7, 8'in ekürü olduğu bu güzel koşuda ben ekürlerden 7 nolu Sadekar bu kaybet temsilcisini Akın Sözen'le biraz daha birinciyle yakın görüyorum. Ekürü avantajına sahip bu isim benim de 7'li plase üçlü ganyan ayağında tek olarak önereceğim isim olacak.
Günün ikinci koşusu saatler 19'u gösterirken altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı bir maiden satış koşusuyla başlıyoruz. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik sentetik yarışıyla. Tabi biraz kalabalık bugün yarış programı var. 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir bakayım bunlar kaç para. İnanın güzel taylar var çünkü bunlar bayağı fiyatlı. 150 bin liradan başladık. Herhalde hepsi 150. Demek ki yılbaşı zammı gelmiş bunlar arkadaşlar. Buraya da %50 zam gelmiş. Bakın bu ayıp oldu TJK'dan. Gerçi geçen gün de bunu konuştuk. 100'dü 150'ye çıkarmışlar. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Atlara fiyatlara her şey zam geldi. Atlara da zam geldi. Neyse şaka bir yana. Ben burada öncelik 2 nolu Çerkez Bey'den yana bu What's Next temsilcisi Mustafa Çiçek'le göstermiş olduğu güzel performans ve son yarışındaki ikinciliğiyle ben biraz daha ön planda tutuyorum 2 nolu Çerkez Bey'i Mustafa Çiçek'le. 9 nolu Ex Canado bir triple bonus temsilcisi ama anneden de bir Sindar temsilcisi, kalite orijine sahip Görkem Özçelik'le start alacak olan Safkan'da geçen yıl dediğimiz zaten bir 15 yıl <laughs> önce son yarışındaki güzel bir ikincilik ama bu yıl bir yedincilikle yarışa başladı bu seneye. Ama ben hiç ölçü almıyorum. Bu safkandan bayağı bir şeyler var. O yüzden bu 9 nolu safkanda Görkem Özçelik'le yazalım. Bir de 8 nolu Time of Honor. Bir Apro temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu isim de her geçen gün kıvama gelmeye başladı. 2 aylık ara bana göre çok çok iyi geldi bu safkan. Güzel çalışmalarıyla bu 8 nolu Time of Honor'ı Akın Sözen'le kesinlikle kuponlarda dahil edelim. 2, 9, 8 öncelikli yazacağımız isimler. Ama eğer bu üçlünün dışında at yazabilirsek, çünkü burası biraz SOS veren bir koşu. 7 nolu Stralis. Bu Trivalis temsilcisi Saadettin Boyraz'da her geçen gün iyiye giden bir isim. 4 nolu Guardian, bir Liner temsilcisi Furkan Yüksel'le start alan Safkan bir yarış gördü ve güzel bir 5. sahip. Artan nefes ve kondisyonuna yine önlerde şanslı gördüğüm isim ve 10 nolu Habin Sarya, Scarface temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan bu safkanda yine grubun tecrübeli isimlerinden birisi. Bugün güzel bir sürprize de imza atabilecek kapasitede olan bir isim arkadaşlar. 2, 9, 8 önce 7, 4, 10'da daha sonra şansı gördüğüm isim. Geldik günün 3. koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Kısa vade 6 bir yarışımız var. Dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1500 metrelik sentetik yarışında. Evet, 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda geçen gün formunu daha da yükselten ve kalitesi de iyi gördüğüm 11 nolu Mavi Deniz. Bu Kaysberg temsilcisi Ayhan Kurşun'la ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve benim bugünkü banko limanım olacak bu zorlu programda, zorlu koşuda. 11 nolu Mavi Deniz Ayhan Kurşun'la bankom. Geldik günün 4. koşusuna, Altılı Ganyan'ın 3. ayağına. Handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik sentetik yarışına 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 5 nolu My Secret Love ve Victor Galop temsilcisi Gökhan Kocakay'la güzel performansıyla ilk sırada şans verdiğim isim.
4 nolu Maggie Hawk, bir Sydney kendi temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. Yine istikrarlı ve formda görüntüsüyle şans verdiğim diğer isim 1 nolu Doctor of Fire, bir Paco Boy temsilcisi Mürsel Kayış'la start alacak olan bu isim de yine etkili ve güzel performansıyla yine önlerde şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. 5-4-1 öncelik şans verdiğim isim ama bu yarışta da sürpriz arayışına girmek isteyenlere 6 nolu Korogeux, bir hakim temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine güzel bir performans çiziyor. Ve 9 nolu Sabine, bir Near Green temsilcisi Vedat Abiş de son güzel dördüncülüğünden sonra yine burada da sürpriz şansına verdiğim isimlerden birisi olacak. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geldik. Fatih Türeray adına koşacak olan bir handikap 21, 4 ve yukarı alt İngilizlerin 2000 metrelik sentek yarışına. Evet, burada da 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda tabii Fatih Türeray gerçekten benim zaten burada çoğu beni takip edenler benden büyük abilerim var burada. Onlar da yakından tanıdığı güzel atları vardı. Ekseriyette İngilizleri çok vardı. Hatta bir tane İngiliz'i Gazi'de koşmuştu. Ben o gün çok güveniyordum ama üçüncü mü oldu, dördüncü mü ne olmuştu tam aklıma gelmiyordu. Hatta Sagapların koştuğu zamandı. Altın Özü diye bir at vardı. Onların da zaten Ertuğrul Can Kılıç'ta, ama işin ilginç tarafını söyleyeyim size. Altın Özü Gazi koşarken bir maiden safkandı arkadaşlar. Yani 3 yaşlı İngilizlerde Gazi'ye katılıyor Ertuğrul Can Kılıç'ta ve oldukça şanslı gözüken isimler arasında, yani tabelada şans, yani ilk dörtte verilen bir attı. Ve Maiden'da hiç yarış kazanmamış bir isimdi. Yani diyeceksiniz ki ya Maiden atın orada ne işi var? Grup yarışlarında ikincilik yapıyordu, üçüncülük yapıyordu, <laughs> dördüncülük yapıyordu. Handikap puan topladı ve Gazi'ye katıldı. Orada yine tabelaya taktı ama şans işte yani kalkıp da Maiden'ı bir Gazi'de kazanarak Maiden'ı bozsaydı gerçekten bayağı bir tarih olacaktı. Olmadı. Ben de o gün çok güvendim ama olmayınca yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, böyle güzel bir koşuda benim de öncelik şans verdiğim isim 7 nolu Big Prize olacak, bir Victor Gallop temsilcisi Özcan Yıldırım'la güzel performansıyla, güzel hazırlıklarıyla benim de ilk sırada şanslı gördüğüm isim olacak. 7 nolu Big Prize. 10 nolu New World, bir Victor Gallop temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan bir isim de yine çok uygun kilosuyla ve göstermiş olduğu güzel performansıyla son 4 yarışta bir ikincilik, 3 tane birincilik çıkaran bu isim kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Bir de bir nolu Overlord ve Trivales'in güzel temsilcisi ve Gazi'de de bayağı önemli bir favori, gizli favorilerden birisiydi. Bugün 63 kiloda start alacak olmasına rağmen Kocakaya'da bence yine iddialı ve şanslı olmasını bekliyorum. O yüzden 7, 10 ve 1 biraz daha öncelik şans verdiğim isimler. Yani bu üçlüye güvenip bayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama eğer buraya da 1-2 safkan sürpriz arayışına girmek isteyenlere de 10 minut Stillman, Luxor temsilcisi Metin Hamid ile bu aralar performansını gittikçe yükseltmeye başladı. Bir de 3 nolu Karaveter, bir Mendip temsilcisi Akın Sözen'le de şans verdiğim diğer isim olacak arkadaşlar.
Geldik günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. Handikap 14, 4 yaşlı Arapların 2000 metrelik sentetik yarışına. 9 safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda ben 5 nolu Alev Kıran, bu ateş topu temsilcisi Gökhan Kocakaya son güzel kazanmış olduğu yarışıyla benim de ilk sırada şans verdiğim isim. Bu safkandan bu sene çok güzel başarılı yarışlar bekleyeceğiz. Tabii ki Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. Ama en ciddi rakip konumunda da 2 nolu Afşar geliyor. Bu Ayabakan temsilcisi Özcan Yıldırım'la bana göre en sert ciddi rakip görünümde olan bir isim. Yani 5-2 biraz daha ön planda gözüküyor ama eğer bu ikinin dışında at yazmak isteyenler de ben kesinlikle şu 3 nolu Tekinci'den güzel bir yarış bekliyorum. Sürpriz sevenler için bence çok çok ideal bir isim olacak. Bu kardeşimiz neymiş? Şevhat Gökçe idi. Geldik günün son koşusuna. 7. ve son koşusuna şartlı 3 Apranti'de mahsus 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik sentetik yarışına. Evet, 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta baktığımız zaman 4 nolu Maça Kızı, bu torak temsilcisi Mürsel Kayış'la ve 2 nolu Koca Vezir, bu torak temsilcisi de Mertcan Akın'la bana göre ikilisinin mücadelesi birinciyi belirleyecek bir görüntü var. Ben de bu iki safkana güvenip bu ayağa 4 nolu Maça Kızı ve 2 nolu Koca Vezir olarak yazıp bayağı bu şekilde geçmeyi önereceğim arkadaşlar. Gelelim şablonumuza, hemen şablonumuzu da gösterelim. Birinci koşu 7 tek ekürler. Altılı ganyan birinci ayağı 2, 9, 8, daha sonra 7, 4 ve 10. İkinci ayakta 11, 10 safkan tek. Üçüncü ayakta 5, 4, 1, daha sonra 6 ve 9. Dördüncü ayakta 7, 10, 1, daha sonra 11 ve 3. Beşinci ayak 5, 2 önce 3 daha sonra. Son ayakta da 4 ve 2 yazıp bayağı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.